Gazete Magazin'den herkese merhaba. Özel röportajlar ve hiçbir yerde olmayan görüntülerle karşınızdayız. Yaz bitti ama şimdi sizleri yazdan kalma günlerin yaşandığı Kuşadası'na götüreceğiz. Sokakların insan dolduğu, eğlencenin bir an bile dinmediği, güldüren anların kameralara yansıdığı Kuşadası Sokak Festivali'ne birlikte dahil olalım.
Kuşadası, Kuşadası olalı.
Peki Paşa ile fotoğraf çektirmenin bedeli ne kadar?
Böyle festival görmedi.
Şu taşlı biletler şuraya kadar yüz elli lira.
Kuşadası'nın arka sokakları
Bir euro diyoruz. O bile pahalı geliyor.
ve insan hikayeleri de geliyor.
Ben on bir tane yabancı dil biliyorum.
Uluslararası Kuşadası Sokak Festivali, Kuşadası Belediyesi, Kuşadası Altın Güvercin Kültür ve Sanat Tanıtım Vakfı, müzisyen, gezgin ve gurme Ayhan Sicimoğlu'nun katkılarıyla bu yıl üçüncü kez düzenlendi.
Şehrimizin haritası, bütün noktalar burada işaretli. E, memleketlerin bayraklarıyla işaretli bu sefer.
Üç gün boyunca festivalle büyük coşku yaşadı. Festivale İspanya, Tunus ve Hırvatistan'dan ünlü şefler de katıldı. Kuşadası'nın yedi farklı noktasına lezzet durakları kuruldu. Dünyanın dört bir yanından dansçılar ve müzisyenler de geldi. Gazete Magazin'in başarılı muhabiri Sercan Kazancı ve kameramanımız Kaan Kurdoğlu festivalin perde arkasında yaşananları, Kuşadası sokaklarını görüntüledi. Hakke ver küllah bu gencin lakabı. Bizim bandomuz nefesli sazlarıyla mest etti.
Kuşadası Kalesi'nin yıldızına bakar mısınız? Ağanın adı Paşa. Herkes onunla fotoğraf çektirmek için sıraya giriyor.
Ama buradaki mekanın sahibi kim? Paşa. Turistlerin ve yerli turistlerin göz bebeği. Şimdi Paşa'nın sahibine doğru gidelim. Hemen merhabalar diyelim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Paşa buranın sembolü galiba.
Evet, yıllardır burada, yedi yıldır kendisi kalemize sembollük yapıyor.
yedi yıldır Paşa burada. Binlerce fotoğrafta çektiniz aslında.
Ya şöyle diyeyim, dünyada yeryüzünde e, şöyle diyeyim, fotoğrafı bulunmadığı ülke yok.
Çektirdiniz turistlere.
Her ülkede.
Fotoğrafı bulunmayan ülke yok.
<laughs> Evet.
Paşa'yla bir hatıranın bedeli de var elbette.
Peki Paşa ile fotoğraf çektirmenin bedeli ne kadar?
iki yüz T L.
Bu sezon boyu aynı mı? Yoksa sezonlar değişkenlik yok mu?
Yok, değişkenlik yok. Yok, hep aynı.
Yaz bitti ancak Kuşadası'nda hala yaz havası var.
Kuşadası'na gelip de korsan teknesine binmeden olur muydu? Olmazdı. Sezonda yedi yüz lira olan bu altı saatlik tur sezon ortasında ve sezon bitiminde beş yüz liraya kadar düşüyor. İçinde neler mi var? altı saat tüm koyları geziyorsunuz ve yemek de dahil. Şimdi korsanlığa çıkalım mı? Hadi. Kuşadası'na gelmişken konu, komşu, eş, dost, akrabaya da hediye almadan da olmazdı. Bir şimdi İncik Boncuk pa- pazarına geldik. Bir bakalım fiyatlar ne kadar, sezonda ne kadarmış, şimdi ne kadar, indirimimizi de alabileceğiz mi? Hep birlikte izleyelim.
Kavuşmaz, insan insana kavuşur derler.
Abicim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
İstanbul'dan geldik, hoş bulduk.
Ben de İstanbulluyum. Neresinden İstanbul?
Aa, ben Sarıyer bölgesi.
Ben Sefaköy'de.
Oo, olsun. <laughs> İstanbul'un her yeri bizim diyelim.
Her yerde tabii hiç unutmaz İstanbul. Hayatınız İstanbul senin de.
Kaç sene oldu abi buraya geleli o zaman?
Ee, ben yurt dışına gidip geliyorum. Hı hı. Aynen cephe işleriyle uğraşıyordum. Yine devlet kanalıyla.
Yıllarını İstanbul'da geçirmiş boncukçu Necati amca şimdi Kuşadası'nda yaşıyor. İncik boncuk satıyor.
Bileklikler ne kadar?
Vallahi şu bileklikler, şu, şu taşlı bilekler şuraya kadar yüz elli lira.
Hı hı.
Diğerleri aşağıya kadar yüz lira.
yüz lira.
Necla teyze biraz dertli.
Sizin adınıza sezon nasıl geçti diyelim?
Eh, idare eder.
İdare eder. Niye bu sene böyle oldu teyzem sence?
Vallahi bilmiyorum. Çok turist geldi ama e, turist burada fazla kalmıyor.
Hı hı.
Alıp alıp gidiyorlar.
Turistler bir euro tutarındaki bileklikleri pahalı buluyormuş.
O da bir euro, euro diyoruz. O bile pahalı geliyor.
bir euro. Euro bazında mı sen?
E şimdi onlar euro veriyorlar zaten.
Hı hı.
Mecburen euro diyor.
O zaman şöyle yapalım. Turiste kaç para? Yerliye kaç para?
Aynı.
Şimdi hayır. Birine bir euro, birine T L diyeceksin.
Bak şimdi bir euro Şimdi bunlar yüz lira.
Hı hı.
yüz liradan satıyoruz.
Euro konusunda kafamız karışmadan devam edelim.
Ben bir roman çocuğuyum.
Pazarın en kültürlü esnafı Tarık bakın kaç dil biliyor.
Ben on bir tane yabancı dil biliyorum.
on bir yabancı dilim var.
on bir dil yabancı.
Hangi diller var?
İngilizce, Fransızca, İtalyanca, Almanca, Yunanca hepsi var yani.
beş oldu.
beş.
Geri kaldı altı.
Yani Finlandiyaca hepsini biliyoruz yani.
Devam altı oldu. dört nerede?
<laughs>
<laughs> beş kaldı. Diğer onu saydım.
İtalyanca biliyorum. Bunu saydım mı? Başka hepsini biliyoruz yani.
Şimdi bir dakika, on bir dedim. Ben şimdi on birini de senden duymak istiyorum.
E, tamam.
bir İngilizce, iki Fransızca, üç Almanca, dört İtalya, beş
Fransızca. Tamam. Fransızca, Almanca, İtalyanca, Yunanca. Ondan sonra zaten İ- İskoçyaca konuşuyoruz. Onların kendi dili var.
İskoçyaca, altı, yedi.
İskoçyaca. Ondan sonra İrlandaca kendi dillerini konuşuyoruz. Yedi. Yani hepsini konuşuyoruz.
Hadi bir test yapalım.
Hepsinden ben sana merhaba istiyorum.
Buongiorno.
İtalyanca, Yunanca, Almanca,
Buongiorno. Yasu. Eh, hello, guys.
İngilizce.
How are you?
Başka ne demiştin? Flemenkçe var mı?
Flamanca, hoi.
Oy, doğru. <laughs> beş oldu.
Hoi.
Başka hangisini biliyorsun ki?
Başka? Fransızca ça va.
Evet.
Başka hepsi ne istiyorsan var.
Her şey çat pat mı yoksa akı sular seller gibi diyorsun?
Yani yani şöyle söyleyeyim. İngilizce İngilizce ben konuştuğum zaman İngiliz diyor ki kaç sene İngiltere'de kaldım diyor.
Hı hı.
Yani İngiliz'den daha iyi İngilizce konuşuyoruz.
Kuşadası'nda enişte kim diye sorduğunuzda herkes sizi halıcı Arif abiye yönlendirir.
Mesela bunlar Gaziantep'te dokunuyor.
El dokuması halılar mı bunlar?
Bunlar Gaziantep'in makinalısı.
Ne kadar bu halının fiyatı?
Arkadaşım bu halının bize ee, satış fiyatı bin dört yüz bin beş yüz dolar Amerikan doları olarak evine teslim.
Bize kaça olur halılar diye soruyoruz, hesap biraz karışıyor.
A- aşağı yukarı sana da kırk bin lira yaparım ben bunu ya kardeşime bak ya.
Tabii dolar olunca bin beş yüz dolar diyorsun ki çok kolay çıkıyor ağızdan ama yerli gelince kırk bin lira.
Aa tabii. Ee, ama burada bir e, e, kira var, burada bir çalışan elemanlar var, sigorta var.
Hı hı.
E, bu.
Dükkanın en pahalı halısı kaç para?
Burada dükkanın en pahalı halısı aşağı yukarı yirmi bin dolar.
İşte bu halı servet değerinde.
Enişte bu halı, gördüğümüz bu halı yirmi bin dolar.
Amerikan dolarıdır.
Hı hı.
E, tabii biz bu otuz otuz beş bin dolardan
Şöyle alacağım enişte, arkamıza da yirmi bin doları alalım değil mi, gözüksün.
otuz beş bin dolar fiyat çekeriz bu halıya. Pazarlık geldiği zaman bunun ortasını buluruz. yirmi bin, on sekiz bin, yirmi beş bin işte yer açılır.
Ha, kapı otuz beşten açılıyor ama.
Şu halı fırlatma hareketini de rica ediyoruz.
Şimdi mesela şunu böyle havada atıyorum.
Bunun bir atış stili de var. Herkes atamaz galiba değil mi?
Var. Atamaz. Bu profesyonel iştir.
Ben de bir de, bir daha atar mısın? Enişte ben de bir deneyeceğim.
Atayım kardeşim.
Bakayım atabiliyor. Benden halıcı olur mu?
Sen ne halıcı da olur, hoca da olur. Kardeşim benim.
iki yüz elli dolarlık halıyı bizim Sercan da fırlatacak.
Bunu böyle alıyoruz.
Alıyorsun kardeşim.
Olmadı mı?
Onu öyle atarsan, onu öyle atarsan o müşteri çeker gider.
Biraz daha mı sert yapacağız enişte? Gider. Ha, bunun şeyi de var.
Bütün, abi burada bir yarım saat, yarım saat konferansını veriyoruz, atıyoruz bunu.
Dönecek. Eşim bunun atma stili nasıl enişte?
Böyle.
Böyle. Böyle.
Evet kardeşim.
Tutacağım.
Tutun.
Gene olmadı galiba enişte.
MasterChef'in unutulmaz yarışmacılarından sokak lezzetleri ustası Araz Aknam da Kuşadası'ndaydı.
Sokak lezzetinde bir hizmet çok biliyorsunuz olmuyor. Bir restoran gibi bir servis hizmeti olmuyor.
Evet.
Kasada işte güler yüz, hoşbeş neyse o önemli. Esnaflık çünkü bizim sektörümüzde her zaman en üst sırada. Yani hizmet olmadığı yerde bir şey olmuyor. Ama ikinci planda tabii ki lezzet. E, lezzette de hijyen, kalite bunlar devreye giriyor.
Araz boynunda Mareşal rütbesi gibi bir apolet taşıyor. Ne acaba?
E, bu Chambre des Rôtisseurs diye bir e, dünyaca bir Aşçılar Federasyonu var. bin iki yüz kırk sekizde kurulmuş. Orada e, şef rotisör olduğunuza dair aslında bu bir ünvan yani. Bunun kırmızısı var bizde TAFED için, Türkiye Aşçılar Federasyonu'nun da e, en yüksek rütbesinin şeyi de var. Bir gün onu takıyoruz, bir gün onu takıyoruz. Herkes madalya sanıyor ama aslında bunlar madalya değil. E, bu adam şeftir. İşte şu makama kadar gelmiş bir şeftirin bir göstergesi gibi. Yani askeriyedeki rütbe gibi aslında.
Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Ayhan Sicimoğlu ile sokakları gezdi.
Bu saatten sonra artık bu turizmimize çok daha büyük katkı koyacaktır. Çünkü birlikte yaptığımız, buraya davet ettiğimiz ülkelerle ilgili ciddi bir turizm yaşayacaktır.
Festival gelirinin de adresi belliymiş.
Bütün geliri geçen sene deprem bölgesine gitti. Bu sene orman için, yanan ormanlar için gelecek.
Sokak lezzetlerinde midye olmazsa olmaz.
Kaç paradır midyeler?
beş, on, on iki abi.
beş, on, on, on iki diye büyüklüğüne doğru gidiyor.
Evet abi.
Peki yaz kış fiyatları aynı mı?
Aynı abi, değişmez.
Hiç değişmez diyorsun.
Yazında, kışında. Turiste de aynı, yerliye de aynı abi.
Turiste de aynı, yerliye de aynı fiyat.
Yerliye de aynı.
Genelde ee, kime sorduysam dolar euro dedi ama.
Yok abi, bizde dolar euro. Kim bulmuş dolar euroyu biz bulalım abi.
Bu Tunus pilavıymış.
Tunus'un lezzetleri bizim sokakta aslında diyebilirim, festivalimize uygun. Ee, herkese tavsiye ediyorum. Bunun özelliği içinde mantar olması, kabak olması, ince kıyılmış soğanla güzel kavrulup hafif baharatla bunu yaptık bu pilavımızı.
Taner genç yaşında medya sektörüne veda edip Kuşadası'na yerleşmiş.
Sıkıldık kalabalıktan artık. Bir baktık ama şu anda burası da aynı durumda. Burada yaşamak daha güzel, daha çok, daha mutlu.
Ne kadar oldu İstanbul'u terk edip buraya geleli?
Bir buçuk yıldır buradayız.
Dev bir kazan da keşkek de pişirildi.
Meydanında Necati ve Saykolar Kuşadası sakinleri için harika bir konser verdi.
Dünyaca ünlü futbolcu David Beckham'ın oğlu ailesine neden rest çekti? seksen dört yaşındaki Al Pacino gençlere nasıl taş çıkardı? Dünya Magazininden başlıklar ekranlarınıza geliyor.
David Beckham'ın asi oğlu yeni aşkı için babasına rest çekti. Baba David çılgına döndü. Al Pacino'nun hayatında neler oluyor? seksen dört yaşındaki efsane oyuncu genç aşkını çok daha genç bir kadınla mı aldatıyor? Yoksa aldatıldığı için intikam mı alıyor? Zamanı durduran kadın, zamansız yaşayan kadın. Angelina Jolie'nin fanatik hayranları elli yaşındaki Amerikan rüyasının ellinci yaş gününü nasıl kutladı? David Beckham'ın kendisinden de yakışıklı oğlu on sekiz yaşındaki Cruz ilk aşk heyecanını kendisinden tam on beş yaş büyük bir kadınla yaşaması babasını fena kızdırdı. Cruz Beckham'ın kendisinden çok büyük olan kız arkadaşını kucağında taşıdığı bu fotoğrafın ardından o benim hayatımın aşkı, evleneceğiz demesine babası büyük tepki gösterdi. David Beckham'ın oğlunun kulağını çekti ve yaşın kaç başın kaç, üstelik de teyze diyeceğim biriyle ne işim var dediği bu sert çıkışa on sekiz yaşındaki Cruz'un aynı sertlikle cevap verdiği ben büyüdüm bana karışamazsınız diye rest çektiği gelen haberler arasında Al Pacino, namı diğer baba.
Benim
Geçen hafta ekrana getirmiştik. Bir yıl önce seksen üç yaşında baba olmuştu. Önümüzdeki sene yani seksen beş yaşında bir kez daha baba olmaya hazırlanıyordu.
Sanatçılığıyla ünlü Al Pacino kendisinden elli beş yaş küçük sevgilisi Nur Alfallah'ı ikna etmişti tekrar baba olma konusunda. Ancak o Nur bir şokla sarsıldı bu hafta. seksen dört yaşındaki Al Pacino babalık sözü aldığı sevgilisini aldattı. Evet evet, yanlış duymadınız. seksen dört yaşındaki kurt çapkın genç aşkını çok daha genç bir kadınla aldattı. Arada bir dipnot. Baba severler, yani Al Pacino severlerin iddiasına göre Al Pacino sevgilisini aslında aldatmadı, intikam aldı. Çünkü Nur Alfallah'ın da aslında bir süredir ülkenin ünlü komedyeni Bill Maher'le ilişkisi vardı. Yani ilk aldatan sevgilisiydi. Al Pacino sevgilisinden bu ihanetin intikamını aldı.
Bruce Willis, zor ölümün ölmeyen adamı.
Bir
Bruce Willis, altıncı hissin hisleri kuvvetli adamı. yetmiş yaşına merdiven dayadı, hala çok popülerdi. Ancak son zamanlarda afazi ve demans hastalığı nedeniyle kabuğuna çekilmek zorunda kaldı. Hayatı kameralar önünde geçen Bruce Willis haliyle insan içine çıkmaz, görüntü vermez olmuştu. Ta ki önceki güne kadar. Hollywood efsanesinin Demi Moore'la olan evliliğinden dünyaya gelen otuz yaşındaki kızı Tallulah babasının aylar sonra ilk fotoğrafını paylaştı. Babasına elleriyle sebze çorbası içiren kızı, bu adamı çok seviyorum ve duygularla başa çıkmak zor bir şey ama şimdi hislerimden kopmak yerine onların içimden akıp geçmesine izin verdiğim için çok minnettarım notunu düşmeyi de unutmadı. Kızının bu duygusal notu iyiydi, hoştu ancak Bruce Willis'in demansının iyice ilerlediği, kızını tanıyamadığı ve hatta kendi adını bile artık unuttuğu iddia edildi. Demi Moore'un adı geçti az önce. Kulaklarını madem çınlattık, o güzel yüzünü de bir hatırlayalım mı? Willis'le yaşadıkları olaylı aşk ve fırtınalı ayrılık sonrası yıllar ona çok da iyi davranmadı. İşte bu güzel şimdi bu hale geldi.
Gücü de pek rast gitmedi son yıllarda Demi Moore'un. Son oynadığı gerilim filmine milyonlarca dolar yatıran yapımcılar büyük bir şok yaşıyor. Şiddet ve vahşet görüntüleriyle dolu filmi izlemeye giden seyircilerin salonu filmin henüz başında terk etmeleri Demi Moore'a ve yapımcılarına ciddi bir gişe sıkıntısı yaşatıyor. Kolay. Üç gün önce doğum günüydü. bin dokuz yüz otuz dört doğumlu. Bu sene doksanıncı yaş gününü sansasyonel bir partiyle kutladı. Basına kapalıydı. Fotoğraflar medyaya sızmadı. Sadece Brigitte Bardot'un partiden çıkıp evine dönerken çekilmiş fotoğrafı çekilebildi. doksan yaşında olmasına rağmen fiziği elbette artık konuşulacak değildi ama Brigitte Bardot'un hala akli melekelerinin yerinde olduğu, hatta eskisinden de daha enerjik olduğu gelen haberler arasında.
Angelina Jolie, bir Amerikan rüyası, efsane güzel. ellinci yaşını kutlamaya hazırlanan Angelina Jolie'nin yıllara meydan okuyan ve zamanı durduran güzelliğini, değişmeyen fiziğini tıpkı bizim yaptığımız gibi Amerikan magazin dünyası da edit masasına yatırdı ve yıl yıl güzel oyuncuyu ekrana taşıdı.